Sevgili arkadaşlar merhaba. Zaman tasviri konusunda bu videoda bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu çok önemli bir şey. Romanda, hikayede zaman betimlemesi yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Çünkü sabah oldu, akşam oldu, güneş doğdu, efendime söyleyeyim gece oldu falan gibi şeyler zaman betimlemesine girmez. Zamanı belirtir sadece. Mesela cumartesi, hafta sonu, sabah, akşam falan gibi şeyler zaman betimlemesi değil, zamanın adıdır. Bunu peki zaman betimlemesi nasıl yapacağız? Bu konu üzerinde, örnekler üzerinde bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Bunu romanda, hikayede, tiyatroda, sinemada hepsini kullanmak mümkün. Şöyle örnekler üzerinden gidelim. Zaman betimlemesi nasıl olur? Bir kere zamana anlam yüklenmeli arkadaşlar. Şurada göründüğü gibi şöyle bir şey var. Zamana anlam yüklemelisin. Orada ne oluyor, ne bitiyor. Yani zamanla şimdi örneklerde göreceğiz. <clears throat> Bir de betimlediğimiz zaman dilimi romanın amacına, karakterin ruh haline, olayın akışına uygun olmalı. Yani evet, bu olmazsa zaman betimlemesi olmaz. Ya da gereksiz yere bir zaman betimlemesi yapmaya gerek yok. Mesela durduk yere niye bir gece tasviri yapalım? Uzun uzun gece tasviri niye yapalım? Neden yapmamız gerekiyor? Şundan yapabiliriz. Karakterle gece arasında romanın amacına hizmet eden bir ilişki varsa o zaman bunu biz geceyi tasvir ederiz. Ya da gün batımıyla karakterle, gün batımı, karakter ve o romanın amacı arasında ya da bizim anlatmak istediğimiz düşüncenin, duygunun, düşünce ve duygu arasında bir bağlantı varsa o zaman gün batımını yaparız. Ya da dolunay zamanı mesela, zaman olarak dolunay, gece filan. Biz bunu tasvir edeceksek romanın amacına uygun olmalı, karakterle bir bağlantısı olmalı, onların bulunduğu mekanla bir bağlantısı olmalı. Yani durduk yere bir zaman tasviri yapılmaz. Mesela şurada zaman tasviri var. Güneş usulca batmaya çalışıyordu. Bu bir zaman tasviridir arkadaşlar. Mesela güneş battı dediğiniz zaman bu zaman tasvirine girmez. Akşam oldu. Bu zamanın adıdır sadece. Sessizliğinde bir huzur vardı. Burada tasviri devam ediyor. Bakın zamanın tasviri. Utangaç bir genç kız havasında kimseye görünmek istemeyen bir melali gözden kaçmıyordu. Beyaz bulutların burada tabii ki sadece zaman tasviri değil, mekan tasviri de var aynı zamanda. Bunları biz zaman, mekan, kişi tasvirleri hepsi iç içe geçer. Yani bunları birbirinden ayırmak zor tabii ki. Ayrılamaz zaten. Ayırmaya da gerek yok.
Kızılımsı bir yakamozla geceye göz kırpmayı niyet etmişti. Burada gece, yani güneş batıyor, gece olmak üzere biz bunu şöyle bir cümlede, şuradan şuraya kadar bir cümlede tasvir ediyoruz. Şuraya kadar niyet etmiş gibiydi. Yakamoz falan hepsi bir arada. Bu metin bir zaman tasviri ama bir de şuna bakalım. Havaların serinlemeye başladığı mevsimde üzerine bir hüzün çöküyordu onun da. Çünkü annesini bu mevsimde kaybetmişti. Bakın, annesini kaybettiği mevsim sonbahar ve bununla, yani olayla bir bağlantısı var. Yani zaman tasvirinin o yazarın, yani düzeltiyorum, karakterin, romandaki karakterin duygu ve düşünce dünyasıyla bir bağlantı kurarak anlatıyor. Hayal meyal hatırladığı annesini, annesi bir efsaneden çıkmış kahraman gibiydi onun nezdinde. Yani annesini bu mevsimde kaydetti. Yani havaların serinlemeye başladığı bu mevsimde hüzün çöküyordu. Bazen mitolojik bir kahraman olarak tasavvur ediyordu annesini. Burada ben hepsini almamışım ama orada bir sonbahar tasviri var. Yani sarı yapraklar, hüzün. Şuradan biz zaten anlıyoruz. Hüzün sonbahar hüzün mevsimidir. Şuradan serinlemesinden, serinlemeye başlamasından falan hepsini biz anlıyoruz. Ama esas burada önemli olan ne? Hem ya kahramanla hem olayla, duygularla bir bağlantısı var zamanın. Bu şekilde yapmamız gerekir yani. Aksi takdirde yani gereksiz bir zaman betimlemesi yapmış oluruz. Şurada bakalım. Bunun da şeysi son. Bir gece uyku sersemliğinde soğuk bir havada kar yağarken iki polis alıp götürmüştü onu. Babasından bahsediyor. Burada ise zaman betimlemesi olay akışı aynı anda verilmiş. Şimdi burada da şu dili bakacağım. Dil çünkü kırmızı olmuş. Özür dilerim. Evet. Bir gece uykusu. Burada ise zaman betimlemesi olayın akışı aynı anda verilmiş. Yani bir gece uyku sersemliği, soğuk hava ve kar yağıyor. İki polis alıp götürüyor. Hem olay hem zaman aynı anda akıyor. Bir de şuna bakalım. Leyla adını Leyli olarak değiştirdi. Leyli gececi demek arkadaşlar. Yani Farsça'da Arapça, büyük ihtimal Farsça. Düzeltiyorum, Arapça. Gececi ya da geceyle ilgili demek. Geceler onun için bir örtü. Leyla da bir isim, oradan düşünün. Yani Leyla ile Leyli arasında da bir bağlantı var tabii. Ses bakımından, benzerlik açısından bir sanat yapılmaya çalışılmış. Geceler onun için bir örtü ve sığınak olmaktan çıkmış, iğneli fıçıya dönüşmüştü. Bakın, geceyi bir başka şeye benzeterek kötü bir metafor olarak burada kullanıyor. Olumsuz bir metafor olarak geceyi kullanıyor. Düşünce helezonları beynini ağ gibi sarmıştı. Ama olay devam ediyor. Şimdi kişinin, karakterin duygularına geçti. Meçhul bir kabristanda olan zaman denizinde yalnız yaşıyordu. Bakın kabristan, zaman denizi. Neden zaman denizi ve kabristan olarak? Çünkü zaman insanları öldürüyor biliyorsunuz. Yani hepimiz sonuçta zamana yenik düşüyoruz ve ölüyoruz. Nereye bassa ayağının altında ölü var gibi geliyordu ona. Ölüler ülkesinde ayakta kalan tek kişiydi sanki. Burada işte zamanla o kişinin duyguları arasında yine bir bağlantı kurulmaya çalışılmış. Evet, bir örnek daha verelim. Yani çok uzatılabilir bu. Uzatmak istemiyorum ben. Videoları kısa tutmaya çalışıyorum genelde. Gece son demlerinde can çekişiyordu. Bakın, gece son demlerinde can çekişiyordu ne demek? Bitiyor yani. Ama bu ızdıraplı bir gece olduğu için can çekiştiğini, yani sıkıntılı bir gecenin sonuna geldiğini biz buradan anlayabiliyoruz. Yani sabah olmuyor. Köyün köpekleri ulumalarını kesip uykuya dalmıştı. Burada da mesela bunu bilmeniz gerekir tabii ki. Köpekler sabaha kadar sokaklarda dolaşır ve ulumalar, yani ulurlar ya da bir şeyler yaparlar. Sabaha karşı uyurlar. Zaten buna da köpek uykusu derler. Bilmeyenler varsa duymuş olsunlar. Yani bu da bir zaman belirtir. Hani köpek uykusuna dalıyorsun, yatıyorsun falan dedikleri zaman sabaha karşı yatıyorsun der. Bu bir zaman anlatır yani, tasvir. Sabah oluyordu filan, güneş doğmak üzere derseniz bu zaman betimlemesi değil. Leyla'nın gözlerinde uyku yerine umut ve yorgunluk vardı. Yine karakterin duygularıyla zaman arasında bir bağlantı. Zaman burada bağlantı yapmışız. Evet. Sevgili arkadaşlar, zaman betimlemesi böyle. Bunu biz her yerde kullanabiliriz. Yani tiyatro, roman, hikaye. Yani sabah oldu, akşam oldu filan, mümkün mertebe zamanı tasvir etmeye, tanımlamaya çalışalım. Duygu yüklemeye çalışalım. Böylelikle zamanı doğru betimlemiş oluruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle diyorlar. Evet, hoşça kalın.